Merhabalar. Şifalı Bitkiler serimize hoş geldiniz. Bu serimizde şifalı bitkilerin faydalarını ve hangi durumlarda kullanılabileceğini size aktaracağız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Altın çilek. Bu meyvenin iç kısmında sarı küçük renkte çekirdekler bulunmaktadır. Bu şifalı bitkinin meyvesi kabuklu şekilde ilk toplandığında, yani hasat edildiğinde acı bir tada sahiptir, fakat zaman içinde meyvenin tadı olgunlaşır, daha tatlı bir hal alır. İçindeki etken maddeler. Altın çilek meyvesi, potasyum, kalsiyum, B1, B2, B3, B6, B12, C vitaminleri ve birçok mineral içerir. Altın çileğin faydaları. Lifli bir yapı oluşturması sebebiyle hazmı kolaylaştırır. Zayıflamak amacıyla kullanılır. Sindirimi hızlandırır. Tokluk hissi oluşturması sebebiyle geç acıkmayı sağlar. Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Kan şeker seviyesini düşürür. Tansiyonu düşürücü etkisi vardır. Gut hastalığına iyi gelir. Cildin yaşlanmasını geciktirir ve vücuda daha genç bir görünüm kazandırır. Prostat hastalığına iyi gelir. Vücuttaki genel hormonları düzenler ve arttırır. Vücudu bakteri ve virüslere karşı korur. Mantar kaynaklı hastalıkları önler. Astım, nefes darlığı gibi hastalıklara iyi gelir. Çok iyi bir ağrı kesicidir. Ateş düşürücüdür. Kanı temizler. Karaciğer, böbrek gibi organların çalışmasını düzenler. İdrar söktürür. Kusma ve mide bulantılarını önler. Altın çilek ile zayıflamak. Bu şifalı bitkinin tüketimi ve kullanımıyla zayıflama etkisinin olduğu görülebilir. Altın çileğin bileşiminde bulunan lifler sayesinde vücudun kan şekerini dengelediği ve vücudun tatlı ihtiyacını azalttığı belirtilir. Ayrıca ihtiyaç bulunan insülin miktarını azaltmasıyla zayıflamaya yarayan, yani kilo almaya engel bir bitkidir. Bu şifalı bitkinin yapısında bulunan papain maddesi sayesinde, daha kolay sindirime sebep olduğu ve sindirimi, hazmı kolaylaştırdığı belirtilir. Papain maddesi vücutta bulunan yağları emer ve vücudun bu yağları depolamamasını sağlar. Bu sayede yağlar vücutta birikmez ve kilo alımı önlenmiş olur. Altın çilek vücutta terleme meydana getirmesi sayesinde kilo kaybı yaşanır, fakat bu terleme bir anda aşırı oluşan bir terleme değildir, rahatsızlık vermez. Altın çilek nasıl tüketilir? Meyvesi, yemeklerden sonra yapılan meyve salatalarına ilave edilebildiği gibi pastaların üzerine konularak süsleme malzemesi olarak da kullanılır. Bunun yanında çikolata sosuyla birlikte tüketimi oldukça lezizdir. Yan etkileri. Altın çilek bitkisinin, emziren ve hamile kadınlar tarafından kullanılması, tüketilmesi önerilmez.
Kalp ve damar rahatsızlığı olanlar kullanmamalıdır. Şeker hastalarının bu meyvenin yan etkilerinden korunmak için günde 6 ila 8 adetten fazla tüketmemesi önerilir. Bir şifalı bitkiler videomuzun daha sonuna geldik. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarımızı izlemek için ekranda çıkan bağlantılara tıklayabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.